Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. İyi hafta sonları herkese. Dolar TL analizi yapacağız. 5.81'li bir kapanış oldu. Geçen hafta biliyorsunuz bir kapanışımız vardı. Neredeyse bu birebir, yani 5.78'de geçen hafta kapanış yapmıştık. Bunun sonucunda bir analiz yapmıştık. Bu hafta da 5.81 ile kapanış yaptık. Teknik olarak baktığımız zaman aynı şeyleri söyleyebiliriz anlamına geliyor bu. Bunun sonucunda şöyle bir şey bu sefer yaptım. Yani biraz da temel analiz katacağım bu haftaki analizimizin içine. Çünkü sıkılan arkadaşlarımız var. Sürekli teknik analiz anlatıp bir hedef formasyon, çeşitli sinyaller verip bunun sonucunda hedefler veriyoruz. Ve bunun sonucunda eleştiri alıyoruz. Temel analizi de biraz katarsanız daha iyi olacak şeklinde. Biz de bu hafta bu şekilde bir çalışma yaptık. Şunu şöyle anlatalım. Temel analiz olarak biliyorsunuz bir seçim süreci yaşadık. Bunun sonucunda yaklaşık olarak bir 17-18 günlük seçim, yani İstanbul seçimlerinin belirsizliği oluştu. Bunun sonucunda dolar TL'de yükselişler gerçekleşti. Yani 5.78, 5.85'lere kadar yükseliş gerçekleşti. 17-18 günlük bu tedirginliğin ardından, yani belirsizliğin ardından Ekrem İmamoğlu'ndan mazbatanın verilmesiyle 5.71'lere kadar dolar düştü. Tabi bu her ne kadar mazbata verilse de, belirsizlik ortadan kalksa da doların yükselişi engellenemedi. Tekrar 5.78-85 bandına yerleşmiş oldu ve haftalığı da görmüş olduğunuz gibi bu seviyelerden kapattık. Bunun sebebi açıkçası şu şekilde belirtebiliriz.
S-400 ve F-35 polemiği var, belirsizlik var burada. FETÖ elebaşısının iadesi sorunu var, problemi var. Yani edilecek mi, edilmeyecek mi? Artı CDS'ler var. Yani risk primi, Türkiye'nin CDS risk primi biliyorsunuz 440-490 civarında seyrediyor. Artı Suriye, PYD, YPG olayları doların ateşinin sönmemesi üzerindeki etkisi yadsınamaz. Yani bunlar dolardaki yükselişi tetikliyor arkadaşlar. Teknik olarak baktığımız zaman da şunu görüyoruz. Biliyorsunuz geçen hafta yükseliş formasyonuna göre, düşüş formasyonuna göre ve kendi fikrime göre analiz paylaşmıştım. Bunu tekrar edeceğim. Çünkü dediğim gibi ilk başta fiyat olarak, kapanış olarak aynı seviyede kapanışımız oldu. 5.78 geçen hafta, bu hafta da 5.80 civarında, 81 civarında kapanışımız neredeyse birebir teknik analizin aynı şekilde yorumlanmasına sebep olacak. Biz de aynı şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Günlük açalım tekrar. O zaman şu şekilde iki tane formasyon söylemiştik. Burada bir fincan kulp, ardından düşüş ve yükseliş gelebileceğini söyledik. Bu formasyonu halen bekliyoruz arkadaşlar. Kulptaki yükselen takoz formasyonu, pardon, yükselen üçgen formasyonumuz halen duruyor. Bunda bir bozulma yok. Bu da yaklaşık olarak, yani fiyat olarak verdiğimiz zaman 5.3 ve pardon 6.3 ve 6.5 seviyeleri bizim için öne çıkıyordu. Yani 6.48, 6.5 seviyeleri bizim hedef, bu formasyona göre hedef seviyemizdi. Fibonacci düzeltme seviyesine göre baktığımız zaman ise bu da yaklaşık olarak %78'lik seviyeye, yani şu seviyeye denk geliyordu. Pardon, onu şu şekilde alacaktık. 6.48, 6.5'ler de bu fincan kulp formasyonun hedefini destekliyor arkadaşlar. Düşüş formasyonuna göre şunu analizlemiştik. Şunları kaldıralım. Günlükte bir çift tepe oluşuyor arkadaşlar bu şekilde. Haftalığa baktığımızda ise sıkışan bir fiyat vardı. Onu söylemiştik. Yani şu şekilde Burada bir kararsız mum oluşmuştu. Bu tarz formasyonlar, yani üçgen formasyonları sıkışma hangi yöne kırdıysa onun tersi hareket yapıyordu. Biz de ona istinaden düşüş söylemiştik. Çünkü buradaki formasyonla buradaki formasyon birbirine benziyor arkadaşlar. Hatırlarsanız burada da bir şu şekilde sıkışma olmuştu. Burada da sıkışma ilk başta yukarı doğru kırılmıştı ve ondan sonra çift tepe yapıp aşağı düşmüştü. Buradaki formasyonun da aynı bu şekilde bekliyoruz. Yani düşüş formasyonunun olası hareketi bu şekilde gözüküyor. Açıkçası benim fikrim de bu şekilde. Yani bana göre de bu şekilde bir sıkışma oldu. Yukarı doğru çift tepe oluşturuyor ve onun sonucunda aşağı düşmesi gerekiyor. 5.47, 45 ve 5.3'ler, 4'ler hedef olacak bana göre. Tabi bunu sınırlandırıyoruz çünkü şu tarz bir söylemde bulunmanızı istemem. Yükselirken bize sattırdınız, sizin yüzünüzden zarar ettik, sattık tarzında olay olmasın arkadaşlar. Burada sadece görüşlerimizi belirtiyoruz. Sizin yaptığınız alışveriş, alım satımlardan kesinlikle sorumlu durmuyorum. Lütfen benim söylediklerimi de yatırım tavsiyesi olarak almayın. Yani benim için 85 üzeri, yani 5.85, 5.9 üzeri benim formasyonların iptali, yani düşüş beklentimin iptali olması anlamına geliyor. Bundan sonra eğer 5.9'un üzerine çıkarsak arkadaşlar yukarıya dediğimiz fiyatları beklemeye başlayacağız. Yani 6.3 ve 6.5 5'e yakın rakamları bekleyeceğiz. Şu anlık anlatacağımız bu. Kanalımızı beğendiyseniz, bilgilerin yararlı olduğunu düşünüyorsanız beğenip paylaşırsanız sevinirim. Herkese iyi hafta sonları, bol kazançlar. Görüşürüz tekrar.